Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars maç yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada bana arkadaşlık isteği atmak isteyenler burada benim kodum var. Oyuncu kodum. Mesela şu Alleci yazan benim ablam. O, ona da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Neyse o zaman çok konuşmadan geçelim. Arkadaşlar hemen e, savaşçı seçelim. Savaşçı olarak Emz'i seçeceğim. Çünkü Em, Emz'i çok seviyorum ve bende iki tane Buffalo var. E, Buffalo olarak pembeyi seçeceğim. Çünkü pembe daha iyi. Kostüm olarak da bunu seçmek istiyorum. E, bundan da üçlü, üçlü, üçlü hesaplaşmayı seçelim ya. Neyse arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah kazanırız. Amin. Bakalım bot var mı? Bot kesinlikle yok. Şaşırdık mı? Hayır. Hadi bakalım. En çok sevdiğim emoji de bu maymun emojisi. Bence çok böyle birisi dalga geçermiş gibi. Evet, burada Ames var benimle aynı kostümde. Bir de Beryl miydi ismi unuttum. Beryl'ın bir tane kostümü var. Bence o Beryl'ın kostümü çok güzel. Ve bizim şu an dört tane yükümüz var. Neyse. Bir tur kazanamayacağız gibi gözüküyor ama neyse. Evet. Bizim o burada bir adet Shelly var. Bir tane. Oo, bizimkisi çok fena kesti Shelly'yi. Çok güzel oynuyor bence Lily. Lily savaşçısını ben de istiyorum ama elmasım hem yetmiyor hem de oyuna para yatırmak istemiyorum. Zaten son zamanlarda bana bir sürü savaşçı çıktı. Arkadaşlar kaybettik gibi gözüküyor. Aa, özel gücüm gitti ya. Evet, kestim onu. Son bir tane Maple kaldı. Arkadaşlar ablam yanında bu arada. Çok kötüyüz şu an. Kötü bir durumdayız. Neyse ben öldüm. Bizim Lily gerçekten çok güzel oynuyor. Lily şu an Ölmezse bizim için çok iyi olacak. Ben geldim. Öl ölmem. Çok kötü şu an. Yes be ay. Yes be, kazandık arkadaşlar. Neyse, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.